Bir kez kendini bulmuş olan kişinin bu yeryüzünde yitirecek bir şey yoktur artık. Ve bir kez kendi içindeki insanı anlamış olan bütün insanları anlar.
Comptez jusqu'à trois, messieurs, mesdames, et l'un de vous.
Stefan Zweig'in 1922'de kaleme aldığı Olağanüstü Bir Gece adlı eserinde, burjuvazi bir beyefendinin 4 ay evvel başından geçen ve hala etkisinden kurtulamadığı tek gecelik bir olay aktarılır.
Cachez-vous vite avant qu'il
Romanın baş karakteri, burjuvazi hayata, lüks yaşam şartlarına sahip ancak hayattan zevk alamayan, hislerini yitirmiş bir adamdır. Parasıyla ve mevkiyle hayattan zevk alamayan kahramanımız, bu yaşadığı olayın etkisiyle dibe vurur ve tuhaf bir şekilde bu sefaletten zevk alır. Bu bir gece, insan ruhunun gizemli doğasının ve erotizmin yardımıyla, sınırları katı ahlaki kurallarla çizilmiş burjuva toplum hayatının dışına çıkar.
Méfiez-vous du monde, cachez-vous vite avant.
Eğer nasıl biri olduğumu bilseydiniz, şu anda beni selamlarken yüzünüzde gördüğüm o tatlı, dostane gülümseme, kim bilir nasıl donup kalırdı dudaklarınızın kıyısında.
Comptez jusqu'à trois, messieurs, mesdames.